Peki bir yazılımcı gözüyle Git'ten beklentimiz aslında nedir? Yani neden kullanalım? Amacımız nedir? Yoksa sadece işte herkes kullanıyor, biz de kullanmalıyız diye mi? Yoksa gerçekten ihtiyacımızı, sorunumuzu çözüyor mu? Buna bir bakalım. Git kullanmadan önce nasıl yapıyoruz? Öncesinde nasıldık ve bunu yaparsak ya da kullanırsak bize ne sağlar? Buna bir bakalım. Öncelikle Git kullanmadan önce bir proje açtığımız zaman ki Git kullanmadan da projelerimizi oluşturabiliyoruz. Yani Git bize proje oluşturma değil, projeyi yönetme aşamasında bir önceki videoda da bahsettiğimiz veya önceki videolardan birinde SCM dediğimiz o altyapıyı sağlıyor. Yani koordine edici bir görevi var. Projemizdeki değişiklikleri, durumları raporlamak üzerine koordine eden bir görev var. Peki öncesinde biz bunu kendimiz yapmıyor muyduk? Yapıyoruz aslında. Biz de projelerimizi geliştiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi bir projemiz var. Bunu klasörlüyoruz ve içerisinde projemize ait dosyalar barınıyor. Ve bu dosyalar zamanla değiştiriliyor. Tabii kodlarımızı değiştiriyoruz. Projelerimizi büyütüyoruz. Yeni özellikler ekliyoruz ya da çıkarıyoruz. Ya da bir şeyler deniyoruz. Dolayısıyla projelerimizde bu değişiklikleri yaparken neyden korkuyoruz? Projemizi bozmaktan. Çünkü çoğu zaman hani evet bir şeyler denerken bozulabiliyor projeler veya geriye almamız gerekebiliyor. Bu gibi durumlar için kendimizce nasıl bir çözüm üretiyoruz? Genelde farklı klasörlere kopyalayarak projeyi yapıyoruz ve bunlara farklı isimler veriyoruz. Bir şekilde saklıyoruz. Belki sıkıştırılmış bir klasör yapıyoruz veya sıkıştırmadan öylece bırakıyoruz. Ve bu klasörler zamanla çoğalıyor. Tabii çoğaldıkça da artık isimleri anlamlı isimlerden çıkıp daha çok sayısal numaralandırmalara gidiyor veya bir şekilde onu biz kendi içimizde hallediyoruz. Peki nasıl daha sonrasında geriye dönüyoruz? O klasördekileri kopyalayıp ana klasöre yapıştırıyoruz. Yani örneğin 3 numaralı versiyonda yaptığımız bir şeyi değiştirmeye hoşumuza gittiyse ya oradan devam ediyoruz artık projeyi geliştirmeye o klasörden ya da onun içindekileri ana projeye kopyalıyoruz. Eziyoruz dosyaları ve artık oradan gidiyoruz. Veya geri alacaksak geri alma işlemini yapıyoruz. Ya da o klasörü siliyoruz, örneğin 2 numaralı klasörü. Ya denedim şunu olmadı diyoruz. Dolayısıyla bir şekilde kendimizce bir yedek almak istiyoruz ve bu yedeklemeye göre de hareket etmeye çalışıyoruz. Kendi çözümümüz bu. Peki bizim istediğimiz nedir? İsteğimiz versiyonlamak. Yani bahsettiğimiz o VCS kavramı, versiyon kontrol sistemi üzerinde çalışmak istiyoruz. İşte Git bunu sağlıyor. Ama Projemizi açtık, oluşturduk ve bu projemiz üzerinde Git'in bize sağladığı şu. Proje klasörüm bir tane ve ben bunu asla kopyalamıyorum artık. Fakat bir değişiklik yapacağım zaman, yani yeni eklemeler, çıkartmalar, kodlarda bir değişiklikler veya dosya eklemeler. Bununla Git kendisi yönetmeye başlıyor versiyonlayarak. İşte örneğin yaptığınız bir değişik bir şeyler ekliyorsunuz, yeni dosyalar ekliyorsunuz, klasörler veya kodlarınızda değişiklik yapıyorsunuz ve bu değişiklikleri kaydet dediğinizde örneğin C1 diyerek bunu kaydediyor. Veya sonrasında yine değişiklik yapıyorsunuz. C1'in üzerinde de bir değişiklik yapıp bunları kaydet dediğinizde C2 diye kaydediyor. Devam edip bu şekilde C3, C4 şeklinde kendince bir versiyonlama, numaralandırma biçimi var ve bu numaralandırmaya göre de kendisi bu versiyonlamayı tutuyor. Ama siz her zaman tek bir klasör görüyorsunuz. Her zaman o klasörün içerisindeki projenizi açıyorsunuz. Orada değişiklik yapıyorsunuz. Buradaki Git'in bize sağladığı amaç onu versiyonlamak. Yani bu Windows'ta bir şey kurarken hani geri dönüşüm noktası oluşturmak gibi. Ne yaparız? Önemli update'leri geçmeden önce Windows bir geri dönüşüm noktası atar her zaman. Bunun gibi bir şey. Dolayısıyla sizin bir sürü geri dönüşüm noktanız var. Bir sürü versiyonlarınız var. Ve bu versiyonlar en sonu o an neyse aslında onu kullanıyorsunuz. Bakın C4, C4 ana klasöründe C4 var. Yani her birinde her zaman en sonu kullanıyorsunuz. Ama bu en son elimde sadece son hali var değil. Öbürleri de var. Git bize onu saklıyor. O versiyonları da içerisinde barındırıyor. Bu sayede biz projemizde artık korkmadan değişiklik yapabiliyoruz. Çünkü her değişikliği kaydet dediğimiz aşamada, yani bir kodu yazıp kaydetmek değil bu. Git'e hadi bakalım şu anki durumu kaydet. Şu anki projenin durumunu ve eklediklerimi veya çıkardıklarımı, aradaki farkları kaydet dediğimizde onu C1, C2, C3, C4 gibi kendisi bir numara vererek daha karışık bir numara saklıyor. İşte bunu bize sağlamış oluyor. Ve biz bu versiyonlamalara da Git üzerinde commit adını veriyoruz. Aslında Git'te bu commit dedikleri şey bu. Yani projede şu ana kadar yaptıklarımı kaydet. Bir numara ver ve bunu bir kenara koy. Yarın öbür gün başka değişiklikler yapıyorum. Kaydet diyorum. Bunu da o son değişiklikten itibaren bugüne kadarkini kaydet, bir kenara koy. Git bize şunu yapıyor. Örneğin C1 aşamasında yaptığınız bir değişiklik, dosyanızda ya da kodlarınızda bir şeyler değiştirdiniz ve bunu kaydet dediğiniz, commit et dediğinizde C1 diye bunu commitledi. Ardından C1 üzerinde artık çalıştığınız için son hali bu. C1'de yaptığınız bir şeyleri değiştirdiğinizde C2 diye bunu commit et dediğinizde bu sefer C1 ile C2 arasındakileri farklara bakıyor. Kendi algoritmasına göre de bunu saklıyor. Bu şekilde siz her zaman son versiyon, son commit haliyle çalışıyorsunuz. Ama o bütün hepsini, her commit'inizi ayrı ayrı saklamış oluyor.